Bugün Grigory Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesinde eserine hızlıca bir göz atıyoruz. Bu kitap, bir zamanlar Bataklıklar Ülkesi diye bilinen yoksul Finlandiya'nın bir avuç aydının öncülüğünde sadece ve sadece eğitimle nasıl ayağa kalktığını anlatan gerçekten de ilhamverici bir hikaye. Peki bu iş nasıl olmuş? Kitaptan çıkaracağımız ilk ve önemli ders şu. Bir milletin gerçek temeli halkın ta kendisidir. Yani yöneticiler falan değil. Kitap diyor ki, temeli çürük bir bina nasıl ayakta duramazsa, halkı eğitimsiz ve bilinçsiz bir devlette ilerleyemez. Finlandiya'nın o müthiş yükselişi tepeden inme kararlarla değil, tamamen halkın kendi uyanışıyla başlıyor. Gelelim ikinci noktaya. Bu uyanışı kim başlattı? İşte burada aydınlar devreye giriyor. Filozof Johan Snellman ve arkadaşları için aydın olmak, hani o bildiğimiz rahat maaşlı bir iş değildi. Onların asıl görevi birer halk öğretmeni olmaktı. Ülkenin en ücra köşelerine gidip halkı eğittiler, onlara yol gösterdiler. Doktorları, subayları, memurları, yani okumuş kim varsa herkesi halka hizmet etmeye çağırdılar. Ve son olarak bu dönüşüm sadece okullarda yaşanmıyor, işte işin en etkileyici kısmı da bu. Mesela ordu, erlerin sadece askerlik yaptığı bir yer değil, aynı zamanda vatan sevgisi öğrendiği bir halk okulu haline geliyor. Devlet daireleri artık vatandaşa hizmet için var. Hatta Reçel Kralı gibi sıradan insanların girişimci ruhuyla ekonomik bir refah da başlıyor. Kısacası bu kitap bize şunu gösteriyor. Adanmışlık, eğitim ve ortak bir irade bir araya geldiğinde bir ülkenin kaderi gerçekten de baştan yazılabiliyor.